بسم الله الرحمن الرحيم.
Esselamu Aleyküm. Fasih Arapça Dersleri kanalımızda Kur'an Arapçası dersleri devam ediyor. Bir önceki dersimizde hal konusuna giriş yapmıştık. Orada müfret hal şeklini anlatmıştık. İnşallah bu dersimizde de hal cümlesini konuşacağız. Yani halin cümle şeklinde gelişini. Hale ne demiştik? Hal fiil işlenirken failin, mef'ulün ya da her ikisinin durumunu belirten kelime ya da cümledir. Fiile nasıl sorusunun cevabıdır. Açıklanan kelimeye sahibul hal ya da zul hal denir demiştik. İki şekilde karşımıza çıkar dedik. Bir, müfret olarak isim hal, bir de cümle olarak karşımıza çıkar demiştik. Bir önceki dersimizde müfredi açıklamıştık ve onun üzerinden örnekler vermiştik. İnşallah bu dersimizde de cümle olarak hal karşımıza nasıl çıkar, ne durumda gelir onu konuşacağız. Cümle olarak hal karşımıza üç şekilde çıkar. Fiil cümlesi, isim cümlesi, şibhi cümle. Zaten Arapçada kaç çeşit cümle vardı? Bu üç şekilde vardı. Bu üç şekilde karşımıza çıkar. Cümle dediğimiz zaman dördüncü bir cümle çeşidi yok. Bunu eski derslerimizde anlatmıştık. Ya fiille başlar, ya isimle başlar, ya harfi cerle ya da mekan zarfıyla başlar. Halde bu şekilde karşımıza çıkar eğer cümle yapısındaysa. Örnekler üzerinden inşallah ne demek istediğimiz daha iyi anlaşılır. Şimdi fiil cümlesi şeklinde karşımıza nasıl çıkar onu göreceğiz. Fiil cümlesinde ne vardı? Mazi ve muzari fiil şeklinde. Bunlar içinde de olumlu ve olumsuz şeklinde tek tek inceleyeceğiz. Eğer halimiz olumlu mazi fiil cümlesi olursa başında ne gelir? Vekat ifadesi bulunur genellikle. Eğer vekat ifadesini cümlenin ortasında görürseniz bilin ki ondan sonra gelen hal cümlesidir. Raca'tu, ben döndüm. Vekat hasaltu ala şehadeti, diplomamı almış olarak döndüm. Hasaltu almak, kazanmak manasında başına vekat gelmiş. Artık ne oluyor bu? Hal cümlesi. Halimiz nasıl gelmiş? Mazi fiil modunda. Nereden biliyoruz? Başında vekat ifadesi var. Diplomamı almış olarak, diplomamı almış halde hangisini söylersek fark etmez. Cümlenin içinde tekrardan bir mazi fiil cümlesi var. O da hal olarak karşımıza çıkıyor. Zaten ne demiştik halimize? Nerede arayacağız? Fiil cümlesinde arayacağımızı söyledik. Fiil bu halimizi ister müfret olsun ister cümle olsun ne diyorduk? Fiil cümlesinde arıyorduk.
Başka bir örnek. Gâbe ahûke. Senin kardeşin gelmedi. Yani kardeşin kayıp, gayip, yok manasında. Kardeşin gelmedi. Ve kad hadara cemi'ul estikai. Tüm arkadaşlar geldiği halde kardeşin gelmedi. Burada hal cümlemiz yine nasıl gelmiş? Mazi fiil. Ama nasıl mazi fiil? Olumlu. Herhangi bir olumsuzluk yok. Tüm arkadaşların geldiği halde kardeşin gelmedi. Buradaki olumsuz ne? Halden önceki. O önemli değil. Bizim için önemli olan hal olumlu mu, olumsuz mu? Burada olumlu mazi fiil cümlesi şeklinde gelmiş. Başında yine ne var? Ve kat var. Ve kat hadara. Tüm arkadaşlar hazır olduğu halde, geldiği halde, gelmiş iken kardeşin gelmedi. Kardeşin yok manası. Zaten hala ne demiştik? Marifeden sonra gelen cümle ya da kelime. Asıl halin manası odur. Yani marifeden sonra gelen ifade haldir. Nasıl sorusunun cevabıdır. Eğer halimiz olumsuz mazi fiil cümlesi olursa başında vav ve olumsuz edat bulunur. Mazi fiilin olumsuz edatı neydi? Ma. Bir de aynı zamanda ne olurdu? Muzari'nin başına lem gelirdi. Peki o ne yapardı? Bize mazi manası verirdi. O şekilde de karşımıza çıkabilir. Çünkü mazi manası veriyor. Burada olumsuzu nasıl yapmış? Ve gelmiş. Ondan sonra olumsuz edatımız olan ma gelmiş. İşte bu da hal cümlemiz. Yine nereden biliyoruz? Arada vav var. Aynı cümlenin içinde vav'dan sonra ne gelmiş? Fiil cümlesi. Burada nasıl olmuş? Olumsuz fiil cümlesi. Bunun hal olduğunu biliyoruz. Yine neyden sonra gelmiş? Marife bir isimden sonra. Bir önceki cümleyi açıklıyor. İstaykalna, biz uyandık. Minen nevmi, uykudan uyandık. Biz uykudan uyandık. Ve ma tala'atiş şemsu, güneş doğmadığı halde, güneş doğmadan uykudan uyandık. Ne yaptı? Bizim nasıl uyandığımızı bu şekilde hal vasıtasıyla açıklamış olduk. Ve ma'den sonrası hal cümlemiz, daha öncesi neydi? Sahibul hal ya da zul hal. Ne demek? Halin sahibi, yani açıklanmak istenen şey. Peki bu irabımız nasıl olacak? Hala biz ne demiştik? Mansup olur ve nekre olur demiştik. Müfret dersinde, yani müfret geldiği zaman. Unutmayalım, cümlelerin irabı yoktur. Mesela bir cümle komple ref olmaz. Yani dammeli olmaz, mansup olmaz. O cümlenin öyle olduğunu biliriz. La, lakin bu lafıza yansımaz. Biz buna deriz ki mahallen mensup. Cümlenin komplesi o şekilde olur. O mansupluk ifadesi, yani fethalık ifadesi cümleye yansımaz.
Kelimelerin irabı olur. Cümlelerin de olur ama o ne deriz? Mahallen olur. Yani lafıza yansımaz. Lafzen değildir. İrabının öyle olduğunu biliriz. Yalnız bunu burada göremeyiz. Burada neyi görürüz? Aynı mazi fiil cümlesi modunu görürüz. Fiil, fail ya da mef'ul. Artık orada ne varsa. Burada da olumsuz şeklinde başlamış. Başında olumsuz edatı var. Burada bir de vav'ımız var. Peki bu vava ne diyoruz biz? Vav-ı haliye. Hal vav'ı. İşte hali aslında bu vav ifadesi veriyor. Burada aynı zamanda neyi öğrenmiş olduk? Vav'ın başka bir halini. Atıf harflerinde görmüştük. Burada nasıl karşımıza çıkmış? Vav-ı haliye. Hal vav'ı. Bu vav bize kendisinden sonra gelen cümlenin hal olduğunu gösteriyor. Güneş doğmadan uykudan uyandık. Başka bir örnek. Kâne Halidun yabki. Halit ağlıyordu. Ve mâ darabehu ahadun. Onu kimse dövmediği halde Halit ağlıyordu. Halit'i kimse dövmediği halde ağlıyordu. Darabehu, burada hu zamiri Halid'i anlatıyor bize ve diyor ki onu kimse dövmediği halde ağlıyordu. Burada yine olumsuz ifademiz var. Nerede var? Sahibul halde değil, halin içinde. Ma darabehu. Onu kimse dövmediği halde ağlıyordu. Bu da mazi olumsuza örnekti. Şimdi sırada ne var? Muzari. Muzari ister olumlu ya da olumsuz olsun. Başında herhangi bir takı bulunmaz. Kat gibi, vav gibi herhangi bir takı bulunmaz. Olumluysa cümle aynı şekilde devam eder. Olumsuz ise başında sadece ne vardır? Olumsuzluk edatı vardır. Herhangi bir vav ya da kat gibi bir şey gelmez. Biz yine bunun hal olduğunu nereden biliriz? Marife ismin peşinden muzari modda bir cümle gelmiş. O zaman biliyoruz ki bu haldir. Zaten cümle içinde bir ne var? Cümlecik var. Biz bu hale ne demiştik? Yan unsur. Tam unsurun yanında ne var? Bir yan unsur. Ne işe yarıyor? Cümleyi açıklamaya yarıyor. Mevzu bu. Örneğe bakalım. Ayeti kerimeden bir örnek. Fecaathu ihtahuma. İkisinden biri ona geldi. O ikisinden biri kadın. Kadın olduğunu nereden biliyoruz? Fecaat demiş. Yani caat modunda gelmiş. Gelen kişi kadın. Yani bir müennes çekimi var burada. Oradan dolayı biliyoruz. Gelinen kimsenin erkek olduğunu biliyoruz. Nereden biliyoruz? Hu zamirinde. Fecaethum ihtahuma. İkisinden biri ona geldi.
Peki nasıl gelmiş? Temşi alas tihyai. Utangaç halde yürüyerek ona geldi. Bu ayet bize neyi anlatıyordu? Musa Aleyhisselam'ın kıssasında. Bildiğiniz üzere Musa Aleyhisselam İsrailoğullarından kaçıyordu. Daha peygamberlik gelinmeden önce su kuyusunun başında bir olay gerçekleşiyordu. Olaydan sonra salih adamın iki kızından biri Musa Aleyhisselam'a geliyordu. Diyordu ki babam seni çağırıyor. İşte orada geçen ayet-i kerime bu şekilde. İkisinden o iki kızdan birisi Musa Aleyhisselam'a geldi ama nasıl geldi? Utangaç halde yürüyerek. Utangaç olduğu halde yürüyerek ona geldi. Yani nasıl? İffetli bir şekilde. İşte Rabbimiz o iki kızdan birisinin nasıl geldiğini bize hal cümlesiyle anlatmış. Hangi hal? Fiil cümlesi, muzari fiil cümlesi. Başka bir örnek. Zehebel amilu ilel mesnai. İşçi fabrikaya gitti. Nasıl gitmiş? Lemme yekul şeyen. Bir şey yemeden gitti. İşte gördüğünüz üzere herhangi burada vav yok. Yukarıda da vav yok. Burada da vav yok. Muzari fiil modunda gelirse vav ya da herhangi bir takı gelmez. Olumsuzsa olumsuz edatı gelir. Burada ne gelmiş? Lemme. Muzari fiilin sonunu ne yapmış? Cezim yapmış. Olumsuzluk konusunda bunları anlatmıştık. Bu şekilde de karşımıza çıkmış. İşçi fabrikaya bir şey yemeden gitti. Yan unsur ne yapmış? Kendisinden önceki cümleyi açıklamış. Buradaki kelimeye bakalım. Marife. Marifeden sonra gelen cümle ne oluyordu? Hal. Fiil cümlesi olarak karşımıza bu şekilde çıkıyor. Mazi, muzari ve olumlu mu olumsuz mu bu şekilde karşımıza çıkıyor. Başka cümle olarak karşımıza nasıl çıkardı? İsim cümlesi. Hal isim cümlesi şeklinde olursa başında vav veya zamir ya da her ikisi de bulunur. Bir cümlenin içinde devamında ve huve ifadesini gördük. Bileceğiz ki orada ne var? Hal var. Hal nasıl gelmiş? İsim cümlesi. Şerribe kemalun el ma'a. Kemal suyu içti. Nasıl içmiş? Ve huve kaimun. Ayakta olduğu halde, ayaktayken içti. İşte burada neyimiz var? Vav-ı haliyemiz var. Peki ondan sonra ne var? Zamirimiz var. Nasıl zamir? Şahıs zamiri. Hal cümlemize bakalım. Mübteda haber şeklinde değil mi? Aynı. Huve kaimun. O ayaktadır. Peki hal olunca ne oluyor? Ve huve kaimun. Ayaktayken, ayakta olduğu halde. Ne demiştik burada? Olduğu halde, erek, arak manası veriyordu. Burada da bu manayı vermiş. Fiil cümlesinin içinde isim cümlesi var.
O da zamir ve vav ile gelmiş. O zaman biliyoruz ki tamam, burada ne var? Bir hal var. Kemal suyu ayaktayken, ayakta olduğu halde içti. Burada şu manayı veremeyiz. Şerbe kemaul ma'a, Kemal suyu içti ve o kaimun, ve o ayaktadır. Böyle dersek tamam, manayı biraz yakalamış oluruz. Çok fazla anlam kayması olmaz. Yani mana değişmez ama burada hal şeklinde yapmamız lazım. O zaman mana tam şekilde oturuyor. Burada isim cümlemiz yan unsur şeklinde, hal şeklinde geliyor ve sahibul hali bize burada açıklıyor. İsim cümlesine ayeti kerimeden bir örnek. فَلَا تَجْعَلُوا اللّٰهَ اَنْدَادًا. Allah'a benzerler kılmayın. Yani Allah'a ortak koşmayın. Herhangi bir kişiyi veyahut da herhangi bir şeyi Allah'a benzetmeyin. Hem ibadet noktasında, hem lafız noktasında, hem inanç noktasında. Yani o tektir, birdir. Onun hiçbir ortağı yoktur. Hiçbir şey ona benzemez. Kur'an'ın ana mesajı zaten budur. Allah ile birlikte ilahlar edinmeyin. Allah'a ortak koşmayın. Şeytanın en büyük oyunu budur ve Kur'an'ın da ana mesajı budur. Tevhid ilkesinden dolayı Allah'a hiçbir şeyi ortak koşma, ona benzerler kılmayın. Peki devamında nasıl açıklamış? Ne demiş? Ve entum ta'lemûne. Bildiğiniz halde. Bunu siz biliyorsunuz. Bildiğiniz halde Allah'a benzerler kılmayın, ona eşler kılmayın, ona ortak koşmayın. Yani her ibadetinizde, her anınızda onu birleyin, dikkat edin. İşte burada ayeti kerimede nasıl başlamış? Fiil cümlesi şeklinde başlamış. Nehi hazır şeklinde yine fiil cümlesi. Devamında burada ne var? Vav var. Bir de ne var? Zamirimiz var. Şahıs zamirimiz. Şahıs zamirleri ne yapardı? İsmin yerine direkt geçerdi. Yani müpteda olarak gelmiş. Ve entum ta'lemune. Bildiğiniz halde, bilirken, bile bile Allah'a ortak koşmayan, Allah'a benzerler kılmayın. İşte ve entumu burada gördük. Vav-ı haliye var. Bir de zamirimiz var. Tamam, burada diyoruz ki halimiz isim cümlesi şeklinde gelmiş. O zaman ne diyoruz? Bildiğiniz halde. Burada haberimiz nasıl gelmiş? Muzari modda gelmiş. Bu şekilde gelebilirdi. Komplesi nedir? Halimizdir. İşte Rabbimiz hal cümlesini kullanarak bizi tekrardan uyarıyor. Kur'an'ın ana mesajı. Halin isim cümlesi şeklinde oluşu bu şekilde karşımıza çıkar. Vav, haliye ve zamir şeklinde. Son olarak neyimiz kaldı? Hal şibhi cümle şeklinde olursa başında herhangi bir takı bulunmaz. Aynı muzari moddaki gibi.
Şibhi cümle deyince ne olduğunu biliyoruz. Ya harfi cer ile başlar ya da mekan zarfıyla başlar. İsim cümlesinin alt başlığıydı. Şibhi cümle örnek neydi? Fi kulubihim meradun. Onların kalplerinde bir hastalık vardır. Cümle harfi cer ya da mekan zarfıyla başlıyorsa. Peki hal şeklinde gelirse ne oluyor? Başında herhangi bir takı bulunmuyor. Vav-ı haliye gibi ya da kat gibi bir takı bulunmuyor. Örneğimize bakalım. Nezele saiku, şoför indi, mine seyyareti. Arabadan indi. Nasıl inmiş? Fi kadebin, öfkeliyken, öfkeli olduğu halde indi. Fi kadebin, öfke içindeyken indi. Ne yaptı bize? Nasıl inişini yan unsur şeklinde, hal şeklinde bize açıklamış oldu. Harfi cerimiz var, ondan sonra ismimiz var. Ne oldu? Şibhi cümle şeklinde karşımıza çıktı. Bu şibhi cümle konusunu isim cümlesi videosundan tekrar edebilirsiniz. Başka bir örnek. Meyzeytu savte sadiki. Tanıdım arkadaşımın sesini. Arkadaşımın sesini tanıdım. Halfel babi. Kapı arkasındayken tanıdım ya da kapı arkasında olduğu halde tanıdım. İşte burada da halimiz nasıl gelmiş? Şibhi cümle şeklinde mekan zarfıyla başlamış. Biz buna şibhi cümle demiştik. Hal burada hal şeklinde karşımıza çıkmış. Nereden biliyoruz? Bir cümlenin yan unsuru. Yani cümlenin içinde bir cümlecik. Ne işe yarıyor? Bize sahibul hali açıklıyor. Yani tam unsuru yan unsur vasıtasıyla bize açıklıyor. İşte cümle olarak da hal bu şekilde karşımıza çıkar. Nasıl çıkar dedik? Ya fiil cümlesi, ya isim cümlesi ya da şibhi cümle dedik. Fiil cümlesinin ayrıntılarına baktık. Dedik ki mazi fiil modunda, olumlu mazi fiil modunda olursa vekat ile gelir dedik. Olumsuz mazi fiil olursa vav gelir ve ondan sonra olumsuz edatı bulunur dedik. Ve ma şeklinde. Muzari modda gelirse başında herhangi bir takı bulunmaz dedik. İsterse olumlu isterse olumsuz olsun. Olumsuz olduğunda zaman olumsuzluk edatı gelir dedik. Lemma gibi. İsim cümlesi şeklinde gelirse ne demiştik? Vav-ı haliye ile birlikte zamir gelir dedik. Ve huve ve entum. Ondan sonra biliyoruz ki o cümle hal cümlesidir. Şibhi cümle şeklinde nasıl gelir dedik? Başında herhangi bir takı bulunmaz. Şibhi cümle deyince harfi cer ya da mekan zarfı şeklinde gelir dedik. Bu şekilde de devam eder. Anlamını orada yakalarız dedik. Bu dersimizde de hal konusunu bitirmiş olduk. Sizin yapmanız gereken hem müfret olarak hem cümle olarak gelişini iyice ezberlemek, notlarınızı almak ve tekrarınızı yapmak. İster kitaplardan ister videolardan. Bu şekilde de İrab'da karşımıza çıktığı zaman bu hali orada görebilmemiz lazım. Hal çok önemli bir konu. Hem Kur'an-ı Kerim'de hem hadislerde çokça karşımıza çıkıyor. O yüzden kaçırmamamız gerekir. İnşallah sizler için faydalı olmuştur. Derslerimiz devam edecek. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.